Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Diğer istasyonlarımız tüm şehitlerimizi anıyoruz ve
Cizre ilçemizde operasyondan önce şehit düşen arkadaşlarımız. Şehit polis memuru Salih Hüseyin Parça. Şehit teknisyen Sabri Oğrak. Sabri Oğrak şehit düştüğünde kanını yerde bırakmayacağım diyerek merkezden koşup Cizre ilçemize gelen şehit komiser Umut Tunçay. Şehadetini secdeye kapanarak ruhunu Allah'a teslim eden şehit komiser Umut Tunçay. Şehit polis Yunus Emre Akbaş. Şehit polis Ahmet Unkun ve operasyona ismi verilen Şehit Astsubay Mehmet Burak Demirci. Şehit Astsubay Halil Karakuşoğlu. Yaralılarımızın en kısa sürede Allah acil şifalar nasip etsin. İki aydır bu operasyon sürecinde canını feda eden bu şehitlerimizden en başta Erdem dört, sizin adınıza ve diğer tüm sektör müdürlerimiz, komutanlarımız, hepinizin adına, hepinizden Allah razı olsun. Bu süreci bu noktaya getir, getirdiğiniz için, bu günleri, bu günleri görmeyi nasip olmasına vesile olduğunuz için hepinizden Allah razı olsun. Önümüzdeki süreçte hepinize Allah güç kuvvet versin.
Konuşan Erdem dört. Yaradan askerim, orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim, yurduma tek düşman ayak basmasın. Amin, amin, Allahu Ekber. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber.
Anlaşıldı efendim. Merkez adına amin. Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık. Sağ olun.
Allah tüm arkadaşlarımdan, tüm bu faaliyete katılan başta şehit ve gazilerimiz olmak üzere hepinizden Allah razı olsun.
Merkez adına sağ olun efendim.